Bugün sizlere domalan nasıl toplanır ve nasıl pişirilir bu konu hakkında biraz bilgi vermek istedim. Ee, Nisan-Mayıs aylarında yağmurlu havaların hemen ardından toprak yüzeyinde hafif çatlaklıklar oluşur. Bu çatlaklıkların altında e, domalanlar olur. Bu domalanları dilerseniz kabuklarını iyice yıkayarak veya benim gibi soyarak da kullanabilirsiniz. İnce ince doğradığım bu domalanları bir tavaya tereyağı alıp kızdırıp ardından doğramış olduğum domalanları alıp güzelce karıştırıyorum. Sallıyorum ama siz sallamak zorunda değilsiniz. Ee, bunu kaşıkla da yapabilirsiniz. Kapağını kapattığınızda sulandığını göreceksiniz. Ek ilave su koymuyoruz. Sulanan e, bu domalanlarımızı suyu çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çektikten sonra bu defa ben yumurtalı yapmak istedim. E, yumurtalarını ekleyip kavuruyorum. Tamamen hiçbir şekilde e, yumurta pişmeyen yer kalmayana kadar kavuruyorum. Üzerine de pul biberi ekliyorum. Siz dilediğiniz herhangi bir baharatı da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde çayın yanına, kahvaltıya her şekilde çok yakışır. Tadını da inşallah beğenirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.